Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Limak Doğu Anadolu Çimento. Bununla alakalı bundan sonra ne olur? Limak Doğu Anadolu Çimento ne yapar, ne eder, e, nasıl bir strateji izlenmeli? Bununla alakalı bilgi vereceğiz sizlere. Evet, e, Limak'ta artık e, belli bir şeyler oturmaya başladı. Bugün hisse yüzde beş nokta yetmiş yedi yükseldi. Güzel de yükseliş bu ama borsada yüzde üç buçuk yükseldi. Onu da hesaba katmak lazım. Limak Çimento ile alakalı dün de bir video çekmiştik. Ee, bugün de çekiyoruz bir tane video ama artık Limak Çimento ile alakalı sona doğru geliyoruz. Yani artık Limak Çimento'yu da bundan sonra hani video çekmeyebiliriz veya birkaç tane daha video çekebiliriz. Çünkü Limak Çimento artık halka arz oyuncusu olmaktan çıkıyor. Burada bunun için oyun bitiyor, game over oluyor diyebiliriz Limak Çimento. Bu Limak Çimento'nun yükselmeyeceği anlamına gelmez. Tabii ki de yavaş yavaş belli periyotlarda istikrarlı olarak yükselmesini sürdürebilir. Ama bizim söylediğimiz yine halka arz öncesi, halka arzdan sonraki bir performans tabii ki de beklemiyoruz. Şimdi Limak Çimento'nun çarpanlarını göstermek istiyorum ben size. Sektör çarpanlarıyla da kıyaslamak istiyorum size. Artık Limak Çimento ilk günlerdeki gibi arkadaşlar bu hisse ucuz, bu hisse iskontolu, e, sektör ortalamasının altında veya sektör ortalamasına çok yakın, bu şirketin ederi bu değil daha yukarı olması lazım dediğimiz yerin üzerinde. Öncelikle onu söyleyelim. Şimdi şöyle F K oranı yirmi iki kırk altı. Bir çimento şirketi için artık burası yüksek diyebileceğimiz bir yer. Piyasa defter değeri otuz bir. F A V Ö K yirmi üç doksan beş. Yani üç tane çarpanın üçü de yüksek arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Sektör analizine bakalım. Hani bu sakın şu anlaşılmasın benim söylediklerimde. Ya elindeki hisseyi sattı artık şirketi kötülüyor. Hayır, kesinlikle öyle bir şey değil. Evet, sonradan eklediklerimi sattım Limak Çimento'da ama halka arzdan aldıklarım birden fazla hesaptan katılıyorum halka arza. Onu da söylememde bir sakınca görmüyorum. Birden fazla hesapta katılıyorum ama e, halka arzdan aldıklarım duruyor. Sonradan ekleme yaptım. Yani ilk ekleme fırsatı verdiği yerde ekleme yaptıklarımı sattım tabii ki de ama halka arzdan aldıklarım duruyor arkadaşlar. Onları satmayacağım da. Halka arzdan birden fazla hesaptan aldığım halka arz hisselerini kesinlikle de Limak Çimento hisselerini satmayı düşünmüyorum.
Şöyle bir sektör ortalamalarıyla bir karşılaştıralım. Taş toprak olması lazım şirketin faaliyet konusu. Şuradan bir bakalım. Bakın şimdi burada ağırlıklı ortalama e, neymiş? on altı elli birmiş. F K'sı. Ağırlıklı ortalama F K on altı elli bir. Mesela Afyon Çimento on. Akçansa on iki. Bobet on iki. E, Çimsa on iki. Peki Göltaş altı nokta altı. Peki bizimki kaç? Limak Çimento yirmi iki. Oldukça yüksek arkadaşlar. Peki diğer çarpan piyasa defter değerine bir bakalım. Sektörünki on dört altmış üçmüş. Bakın e, düzeltiyorum. E, ağırlıklı ortalama beş sıfır altıymış. E, peki bizimki kaç? E, otuz bir. Oldukça yüksek. F D Fabök şöyle bir ağırlık ortalama on üç doksan dörtmüş. Bizimki kaç? yirmi üç. Yani Limak Çimento tabii ki tut-, tutmak isteyenler tutabilir. Onlara sözüm yok benim. Ama eğer yeniden ekleme yapmak isteyenler arkadaşlar, e, buralar eklemek için birazcık pahalı. Ben olsaydım ekleme yapmak için tabii ki şirketin gördüğü en yüksek değer bu arada, e, kırk bir doksan. Şirket en yüksek kırk bir doksanı gördü arkadaşlar. E, kırk bir doksanı gördükten sonra hatta ta-, tavan oldu. Aynı günde aşağıya doğru tabana doğru da gelmişti. Şurası şirketin görmüş olduğu en yüksek değer tavan fiyatı kırk bir doksan altıdan döndü. Daha sonra şirket otuz dörtlere kadar da geri çekildi. otuz altı otuzdan da kapanışını yaptı. Ben bu şirketi eğer belli bir miktar birikimim var ve ben bu şirkete yatırım yapmak istiyorum, ortak olmak istiyorsam bir kere otuzun altının gelmesini beklerim. Elimdeki parayı birikimimi üçe ayırırım. İlk ekleme yerim otuzun altı olur. Bakın ilk ekleme yerim otuzun altı olur. İkinci ekleme yerim yirmi beşin altı olur. Üçüncü ekleme yerim ise yirmi civarı olur. Eğer kesinlikle ben bu şirkete yatırım yapmak istiyorum, beğenmek, beğeniyorum. Ben bu fiyatların gelmesini bekliyorum. Yani önümüzde bir seçim var. Bu seçimden dolayı da e, tabii ki de e, bir miktar geri gelebilir borsa, e, bir satış yiyebilir. E, ki önümüzdeki dört, geçtiğimiz dört gün boyunca da bunu net bir şekilde gördük. Burada geri çekilmesi durumunda liman eklenebilir. Ama e, seçimden sonra çimento şirketleri de hareketli olacaktır diye düşünüyorum ben. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.